Merhaba arkadaşlar, iş kazası takip formunu sizlere tanıtmak istiyorum. Önce önemli bir noktadan başlayalım. Listeler kısmı. Biz iş kazaları biliyorsunuz firmamıza göre değişen kriterlerimiz var. Bu durumları burada güncelleyebiliriz. Yani firmamıza göre bunları revize edebiliriz. Bu bölümler, kazanın yaşandığı yerler, prosesler, iş adımları, uzuvlar, zararın nitelikleri, kazanın şekli, tehlikeli durumlar, işletmemizde olan tehlikeli durumlar olabilir bunlar. Tehlikeli davranış kaynakları, ekipmanlar, vardiya saatleri başlangıçtır, gün kayıplarının sınıflandırılması. Ben 5 gün altı, 5 gün üstü diye sınıflandırdım. Siz bunu 10 gün, 15 gün vesaire gibi sınıflandırabilirsiniz. Yaş aralıklarını gene bunları kendinize göre de güncelleyebilirsiniz. Tecrübe aralıklarını, saat aralıklarını bu şekilde yaptığımız güncelleme otomatik olarak yeni oluşturacağımız listelerde veya kaza girişlerinde önümüze çıkacaktır. Kazaları şu şekilde giriyoruz. Örnek veriyorum. Bir tarih gireyim bugün. Bu şekilde tarihi girdikten sonra açalım klasörü. İşte kişinin TC'lerini, adı, soyadı, bölümler. Bölümler şu şekilde gelecektir. Görevi, cinsiyet, doğum tarihi, işe giriş tarihi, bunlar şu şöyle kopyalayayım. Yaş aralıklarını, tecrübeyi kaza tarihiyle birlikte karşılaştırarak buraya otomatik olarak işlemektedir. Gene kazanın yaşandığı bölümler, proses, işler nelerdir? Örneğin temizlik işinde meydana gelmiş olsun. Ekipman ne olsun? Örneğin kimyasal madde olsun. Şöyle inelim. Hatta ekipman kısmında şöyle bakıyorum. Bununla ilgili bir ekipmanımız temizlikle ilgili kimyasallardan kaynaklı bir durum olsun. Etkilenen bölgelerimizin neler olduğu. 100. Bu şekilde kazanın açıklamaları, zararın nitelikleri, şu gri bölgeler otomatik hesaplanan bölgelerdir. Burası da aksiyonları takip ettiğimiz bölgeler. Bu şekilde listemizi hazırlıyoruz. Daha sonra yıllara göre tablolarımız oluşuyor. Bunlar hem kaza sayılarını hem de gün kayıplarını hem sayı olarak hem de yüzdesi olarak hesaplıyor. Bunlardan bir tanesi yıl bazlı kaza sayıları. Yılları seçmek için bu şekilde yapabiliriz ya da kontrole basarak farklı yılları karşılaştırabiliriz.
Bu şekilde farklı yıllar aralarında karşılaştırabiliriz. Biz şu anda hepsini seçelim. Burada dediğim gibi hem kaza sayısı, hem bunun yüzdesi, yüzdesel dağılımı, hem gün kaybı, hem de bunun yüzdesel dağılımları burada görünüyor. Gene aylık bazlı değişimler, hangi ayda daha çok kaza alıyor, gene yıllık değişimleri buradan yapabiliriz. Zaten burada yaptığımız bir değişim diğer tüm sunumlar, sayfalara da yansıyacaktır. Örnek vereyim, son 2 yılı yapalım. Şunları kaldıralım. Bu ve 2023 ve 2024 yılı olsun. Pivot tabloları kullanır. Otomatik hazırlanan pivot tablolar var. Bunları kullanarak yapar işlemleri. Tabi burada aslında siz ekstra bir filtreleme yapmak isterseniz pivot tablolarda bu şekilde filtrelemeler de yapabilirsiniz ilaveten. Şu anda bakın 2023-24 seçtiğim için otomatikman aynı şekilde devam edecektir. Günlük değişimler, hangi gün ne kadar kaza oluyor. Gene bunların gün kaybı olarak dağılımları. Saat aralıklarına göre dağılımlar. Çalışılan bölüm üzerindeki dağılımlar. Kaza yeri, kazanın yaşandığı bölgeyle ilgili dağılımlar. Prosese göre kaza değişimleri, hangi proses? Örneğin yüksek basınçlı enjeksiyon preslerinde daha çok kaza olmuş. En az kaza temizlik, taşıma, iletme, ayar işlemlerinde meydana gelmiş. Ekipman üzerinde de en fazla döküm presi üzerinde bir kaza meydana gelmiş. Ama gün kaybı en fazla transpalet kaynaklı bir kazada meydana gelmiş. Örnek veriyoruz. Kişi bazlı hangi kişiler kaç gün kaza, kaç kaza yaşamış, bunların dağılımını görebiliriz. Bazı kişilerin 2 tane kaza yaşadığını görebiliyoruz. Gün kaybı en çok olan kişiyi görebiliyoruz. Cinsiyetsel dağılımlar, erkek kadın dağılımları. Uzva göre dağılımlar, işte en çok kazanmış sırt, göğüs ve bel, yani üst vücut bölgelerinde meydana gelmiş. Tabii bunları kendinize göre de isimlendirebilirsiniz. Onları söyleyeyim. Tabloda isimlendirdiğiniz zaman buna uygun hale tablolarınızı, listenizi buna uygun hale getirdiğiniz zaman otomatikman bunlar da düzenlenecektir. Zararın niteliği, kırık, çıkık, en fazla sıcak yanığı meydana gelmiş. Örneklerle gidiyoruz. <clears throat> Kazanın şekli, kaza neyle olmuş? İşte basınçlı maddeye maruz kalma, bir şeye takılma düşme. En çok kazalardan bir tanesi hareketli iş ekipmanına temas kaynaklı olmuş. Gene gün kayıplarında da hareketli iş ekipmanına temas nedeniyle en fazla gün kaybı yaşanan kaza. Şiddet kategorisine kazalarımızın 5 gün, işte 6 tanesi 5 gün üstü, 5 gün altı gün kayıpsı. Bu da bizim son girdiğimiz yetersiz veri girdiğimiz için burada göründü. Yani tabloyu tam doldurmadığımız için bu şekilde sınıflandırmayı yapabiliriz.
Kazanın gene tehlikeli durumlar bazındaki değişimleri, en fazla araç gereç makine bakımsızmış. Bu nedenle kaza meydana gelmiş. Hatalı davranışlar, işte dikkatsizlik kaynaklı kazalar, aylık tecrübe değişimi, örneğin en fazla kaza diyelim. İlk bir yıllık tecrübe konusu burası. İlk ayında bir kaza meydana gelmiş. Örneğin çalışanların. 10. ayında iki tane kaza, genelde bir yılın üzerinde olmuş bu kazalar. Gene yıllık değişim, en fazla 0 ile 1 yıl aralığındaki tecrübeye göre kaza yaşanmış. Yaş dağılımları, en fazla 41-50 yaşındaki kişilerde kaza yaşanmış. Görev dağılımları, en fazla pres döküm işçiliğinde kaza yaşanmış. Bunların dediğim gibi gene altta gün kaybı üzerinde ama en fazla gün kaybı mesela kalite kontrol kısmında meydana gelmiş. Aksiyonlarında kazaların 11 tanesi kapatılmış. Kazayla ilgili alınan aksiyonun 11 tanesi kapalı durumda, 5 tanesi açık durumdaymış. Burada kaza ağırlık hızlarını girebileceğiniz basit bir tablo var. Ben bunları çok kullanmıyorum. Normalde bana göre bunlar çok büyük firmalarda önemli veriler. Yoksa küçük, stabil olan, çalışan sayısı ortalama aylık çok değişmeyen yerlerde çok da anlamlı değil ama burada kullanın veya veri girişi yapabileceğiniz bir tablolarımız var. Buraya da ekleyebilirsiniz. Bu şekildedir formumuz.